Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar ben Mustafa Efe. Arkadaşlar bugün kafa topu iki oynuyoruz. Tuncay Deveci takımı Tuncay Reis otuz dört. Çaktık bir gol. Biz çakarsak bir daha gol attığımızda öğrendi gel diyoruz. Her gol attığımızda öğrendi gel. Öğrendi gel. Her gol attığımızda öğrendi gel diyeceğiz bugün. Her gol attığımızda. Taraftarlar ama. Taraftar. Bağırmayın. Taraftar öğrendi gel hemen buna. Oh! Yok artık. Öğrendi gel birader. Tuncay Reis. Tuncay'a bak sen Tuncay'a. altı iki öğrendi gel sen bence. Bakayım bir o öğrendi gel. Hadi. yedi üç mü? yedi üç. Tabi oyna. yedi dört hadi oyna. sekiz dört hadi oyna. Taraftarlar çıldırıyor musunuz? Kendi kalemize gol atarsak daha çok çılgının he. Bak kendi kalemize gol attık, biz çılgınız. Öğrendi gel diyelim hemen ona. Taraftar öğrendi gel diyelim. Çabuk deyin öğrendi gel. Aa, bu sefer öğrendi gel demediniz ama bu da iyidir. Çabuk öğrendi gel. Öğrendi gel diyor bak bebe. Kazandık on iki beş arkadaşlar ve görüşürüz. Bye.